Selamlar arkadaşlar. Son Düdük 90 Artı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Trendyol Süper Lig'de 17. hafta nefes kesen bir mücadeleyle başladı. Eyüpspor ile Fenerbahçe 1-1'lik sonuçta sahadan puanları paylaşarak ayrıldılar. Maçta hiç tempo düşmedi ve bununla beraber de tartışmalı pozisyonların da ardı arkası kesilmedi adeta. Biz de her zaman olduğu gibi sizler için bu maçtaki tartışmalı pozisyonları ve hakem kararlarını değerlendireceğiz. Bunları değerlendirirken tabii ki sevgili hocamız Meriç Volkan Kılınççı bizlere ışık tutacak. Hocam hoş geldin yayına.
Hoş bulduk. Sen bana pozisyonları sormaya başlayacaksın. Sen başlamadan önce ben kısa bir özet geçeyim. Bugün maçta verilmeyen penaltı, hatta belki penaltılar konuşacağız üstüne. İki tane ihtimal, iptal ihtimali olan gol. Birinde iptal olması gerekiyordu. Biri niye iptal oldu belli değil. Verilmeyen kırmızı kart. Yani VAR'ın belki 5-6 kere hakemin ekrana çağırması gereken bir maçta VAR var mıydı yok muydu belli olmayan bir gün yaşadık. Bir akşam yaşadık. Gerçekten anlamak mümkün değil. Yani skandalları biz her hafta konuşuyoruz. Skandalların ardı arkası kesilmiyor. Bugün de iki takım aleyhine çok ciddi skandallar vardı. Tek tek soracaksın, konuşacağız ama gerçekten sezonun VAR adına, VAR'a gidilmemesi adına en skandal maçıydı diyebilirim. Sen başla, konuşalım. Uzun bir yayın bizi bekliyor.
Peki hocam, o zaman bir varmış bir yokmuş diyoruz. Süper Lig'in 17. haftasında Eyüpspor ile Fenerbahçe karşı karşıya gelmiş. Maçı da Emre Kargın yönetmiş. Bakalım maçta neler olmuş, neler bitmiş. Arkanıza yaslanın ve Volkan hocamıza bir kulak verin. Bakalım pozisyonlar için neler söyleyecek. Maçın henüz 5. dakikasında Sebastian Szymanski rakip sahada topu çaldı ve Fenerbahçe tehlikeli bir atağa çıkardı. Burada bir faul beklentisi vardı hocam. Hakem devam dedi. Neler söylemek istersin? Bu pozisyonla başlayalım hemen.
Burada bir faul yok. Maçın başında hakemin faul standardının fazla esnek olduğunu gördük. Yani maç içerisinde bu tarz pozisyonlara faul çalmadı. Eğer maç içerisinde faul çalsaydı bunlara, buna da faul diyecektik. Biz zaten ilk başta faul olabilir diye notlarımızı aldık ama bu tarz maçın başındaki pozisyonları genelde hakem standardına göre değerlendiriyoruz. O yüzden ben bu tarz pozisyonlarda bugün hakem ne yaptıysa ona göre değerlendireceğim. Çünkü zaten bir sürü skandala imza attı. Bu tarz faullere de, yorum gerektiren faullere de hakeme uymamak olmasın. O yüzden burada devam kararını da destekliyorum hakemi.
Maçın 6. dakikasında bu kez İrfan Can hocam rakibinin müdahalesiyle yerde kaldı. Bu sefer Fenerbahçe cephesinde bir faul beklentisi vardı. Hakemimiz yine devam dedi burada da.
Deminkinin aynısı. Deminkine faul vermediği için buna da vermemesini anlayışla karşılayabiliyoruz. O yüzden hakemin kararı doğru diyeceğiz.
Maçın 10. dakikasında Dorukhan Fred'le girdiği mücadele sonrasında Fred'in darbesiyle yerde kaldı hocam. Burada hakem düdüğünü çaldı. Herkes bir faul kararı beklerken hakemimiz elle oynamadan dolayı bir serbest vuruş verdi. Bu pozisyonu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi bu deminkilere oranla farklı bir pozisyon. Deminkilerde yorum farkı vardı. Burada Fred dahil, Fenerbahçeliler dahil faul olduğunu düşünen bir görüntü var. Yani faul olduğunda herkes hemfikir. Burada herhangi bir yorum farkı yok. Net bir faul var. Buradaki faulü vermiyor. Faulü vermediği gibi elle oynama veriyor. Zaten faul vermediği için elle oynamadan dolayı topu Fenerbahçe'ye veriyor. Fakat oyuncu yere düştükten sonra Fred de zaten faul yaptığını anladığı için bırakıyor. Faul yapıyor ve elle oynamaya dair bir itirazda bile bulunmuyor. Hakemden değişik bir karar. Zaten bu dakikadan itibaren maçın ne kadar değişik olacağını sezdim ben. Çok da değişik bir maç izledik. Emre Kargın bu sezon ilk defa düdük çalıyor. Büyüklerin maçında. Hep VAR'daydı. VAR'da kalmaya devam etse iyi olur. Onun ya bu maçın sonucunda bunu gösterdi bizlere. Saçma sapan şeyler yaptı. Saçma sapan kararlar verdi. Konuşacağız hepsini ama burada kesinlikle yanlış bir karar.
Peki hocam, bu pozisyonla beraber dağıldı dedin. Yani 13 dakikada bu kadar çabuk dağılabilir mi bir hakem? Yani çok fazla bir pozisyon da yoktu bu dakikaya kadar, tartışmalı bir durum da yoktu. Senin de az önce söylediğin gibi ilk pozisyonlarda doğru da kararlar verdi. Burada ne oldu da birden hakemimiz dağılmaya ve yanlış kararlar vermeye başladı?
Yani az öncekilere faul vermiyorsun. Onlara faul vermediğin için sanki ben maçı bu şekilde yöneteceğim gibi bir algı sahibi yapıyorsun kendi kendine 10 dakikada. Ama az öncekilerle bu çok farklı. Şimdi burada Fred oyuncuyu itiyor hem üstten hem alttan. Alttan bir çelmesi de var. Oyuncuyu düşürüyor. Net bir faul. Hakem niye buna takıldı? Niye dağıldı? Bence maça uygun bir hakem değil de ondan. Çünkü hakem VAR hakemi. Genelde VAR'a alışmış. Maça çıkmamış. Ne zamandır maça çıkmayı unutmuş. Koşmayı unutmuş. Bu tarz şeyleri bilmiyor. Bu tarz şeyleri bilmedikten sonra dağılman da normal abi. Dağılırsın yani. Maçta zaten değilsin ki. Senin bu maçta yerin yok yani.
Maçın 14. dakikasında Ahmet Kutucu yerde kaldı, bir faul bekledi. Hakem burada yine devam dedi. Kendi standardının bu olduğunu düşündü herhalde. Burada da devam dedi. Pozisyonun sonrasında yardımcının bayrağı kalktı ve bir offside verildi. Burada Fenerbahçeliler hemen oyunu başlatmak istedi ancak hakemimiz VAR'la görüşmek için oyunu bekletti. Ve oyun sonrasında endirekt serbest vuruşla başladı hocam. Bu pozisyon için neler söyleyeceksin merak ediyorum.
Şimdi burada potansiyel bir kırmızı kart ihtimali var. Faul vermedi hakem ama faul verseydi kırmızı kart olma ihtimali var. Bence sarı kart, eğer o incelendi, onu anlatmaya çalışıyorum. Pozisyon eğer faul olsaydı sarı kart ama faul olmaması doğru. Faul olmaması doğru bile olsa burada hakem beklemek zorunda. Çünkü eğer ki bir faul varsa kırmızı kart pozisyonu incelenecek. Yani son adam mı değil mi o incelenecek. O yüzden bekletildi. Fenerbahçe hızlı başlamaya çalıştı. Hızlı başlatmadı. Ondan sonra 2-3 kez pozisyonu daha geri al, daha geri al diyerek Fenerbahçe yine başlatmadı. Normal şartlarda kötü gözüktü bu. Ancak burada hakemin kararı doğruydu. Çünkü ihlal nerede gerçekleştiyse oradan başlaması gerekiyor. Burada hakemin kararı doğruydu. Faul vermemesi de doğruydu. Burada herhangi bir faul yok. O yüzden Fenerbahçe aleyhine çıkması gereken bir sarı ya da kırmızı karttan bahsedemeyiz. 13. dakikada Emre Akbaba bir sarı kart gördü. Onu sormayı unuttum bana. Orada da bir sıkıntı var. Szymański'ye bir faul yapıyor. Az önceki fauller ayarında bir faul. Hiçbir şekilde sarı kart çıkmaması gereken bir pozisyon. Alakasız bir sarı kart çıkıyor. Oradaki kart da yanlış ama buradaki kararlarında doğruydu hakem.
Evet hocam, maçta tempo çok yüksekti. Pozisyonlar çok fazlaydı. Zaten notlarımızı alırken de çok zorlandık. Burada da bir pozisyonu es geçtim. Senden ve izleyicilerimizden özür diliyorum. Gerçekten pozisyon çok fazla. Maçı nefes nefese izledik. Devam edelim hocam. 17. dakikada sağ kanattan gelişen Eyüpspor atağında Halil Akbunar önemli bir gol pozisyonunu değerlendiremedi. Burada yoğun bir şekilde offside itirazları vardı. Golle sonuçlanmadığı için hocam pek tabii ki offside çizgisi gelmedi. Ancak senin izlenimine göre bir offside durumu söz konusu muydu burada?
Evet, burada bir offside söz konusu. Zaten yardımcı hakemler bugün yine Emre Kargı'nın ekibi olabilecek seviyede yardımcı hakemlerdi. Onlar da çok kötüydü. Burada da bir offside vardı. Offside'ı kaçırdı hakem. Yanlış karar ama devamında tehlikeyle ya da golle sonuçlanmadığı için ekstra bir şey söylemeyeceğiz ama yanlış karar.
Körler sağırlar birbirini ağırlar mı diyorsun hocam?
Aynen öyle diyorum. Kesinlikle tam olarak bu ifadeye uygun bir maç oldu. Körler sağırlar birbirini ağırladı. Futbolu izlemek isteyenler, taraftarlar bu maçta ne izlediğini bilmeden bir şeyler izlediler. Bu bir takımın lehine diye söylemiyorum. İki takım aleyhine de çok ciddi hatalar var. Birazdan pozisyonların önem seviyesi arttıkça bunları daha güzel dile getireceğiz. Ama gerçekten körler sağırlar birbirini ağırladı. Biz de ne izledik bilmiyorum.
Bu kadar hakem hatasına rağmen yine de çok keyifli bir maçtı hocam. Bilmiyorum, katılır mısın bana?
Çünkü iki takım da çok güzel futbol oynuyor. İki takım da maça gerçekten iyi hazırlanmış. Maç için her şeyini ortaya koymaya çalışıyorlar. Hakemi umursamadan oynamaya çalıştılar. Hakemi çok daha fazla umursasalardı başka şeyler olabilirdi. Olduğu da oldu. Kartlar da çıkmadı. Ancak iki takımı da tebrik edelim. Dediğin doğru. Güzel bir maç izledik. Hakem açısından, ben hakem olduğum için maça o gözle bakıyorum. Hakem açısından skandal kararların olduğu bir maç izledik. Şu an sosyal medyada Fenerbahçe taraftarları 3 puanlarının çaldığını iddia ediyor. O tarz paylaşımlar yapıyor. İşte Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor taraftarları Eyüpspor'un 3 puanının çalındığına yönelik paylaşımlar yapıyor. Nereye çeksen oraya gider yani. İki tarafın aleyhine de çok ciddi hatalar vardı. Hakem açısından berbat ama futbolcular ve seyir zevki, tempo açısından güzel bir maç izlediğimize katılıyorum.
Hakemimiz yine sosyal medyayı birbirine katmayı başardı. Tebrik ediyoruz ve biz de pozisyonlara devam ediyoruz. 23. dakikada Kostic'in ortasında Tadic topu kafayla çevirdi ve Robin Yalçın'dan döndü top hocam. Burada bir elle oynamadan dolayı penaltı itirazları vardı. Ne söylemek istersin?
Burada kesinlikle bir penaltı söz konusu değil. Oyuncunun açık eline gelmiyor top. Zaten çok kısa mesafeden geliyor. Oyuncunun burası karnıyla kolu arasında bir yere geliyor top. Ama kol zaten bitişik olduğu için eline teması olsa bile penaltıdan söz edemeyiz. Zaten devamında oyun durmadan Fenerbahçe'nin, pardon, Eyüpspor'un golü geldi. O yüzden o golde bu da incelendi. Ancak penaltıyla uzaktan yakından alakası olmadığı için oraya gidilmedi. O karar verilmedi. Burada kesinlikle penaltı söz konusu değil.
Evet hocam, senin de belirttiğin gibi hemen akabinde gol geldi. Bu bulduk Eyüpspor'un bulmuş olduğu golde de bir offside şüphesi de vardı. Bu pozisyon için ne söyleyeceksin?
Evet, ilk başta gönderildiği zaman bu pozisyon offside'miş gibi geliyor aslında ama pozisyonu tekrar izlettikleri zaman ve pozisyon tam ayaktan top çıktığında durdurulduğu zaman oyuncunun offside olmadığını görüyoruz. Çizgi de geldi ondan sonra. Burada bir offside söz konusu değil. Pozisyon çok uzun süre incelendi. İlk başta anlamamıştık. Dediğim gibi önceki penaltı pozisyonu incelendi. O yüzden gol temiz. Nizami bir gol attı Eyüpspor. Bu golde herhangi bir şey yok. İptal edilmemesi de doğru.
Peki hocam, golde temiz dedin. Burada bir ofsayt şüphesi olmadığını belirttin. Devam ediyoruz. 29. dakikada Ahmet Kutucu'nun Osayi Samuel'e yapmış olduğu bir faul vardı. Hakem burada faul düdüğünü çaldı hocam. Burada sana iki soru sormak istiyorum. Bir, avantaj var mıydı pozisyonda? Avantaj oynatması gerekir miydi? İki, eğer avantaj var ve oynatmadı ise burada bir kartla cezalandırma durumu olması gerekiyor muydu? Ya da pozisyon kendi içinde de herhangi bir kartlık durumu barındırıyor muydu? Onu sorayım sana hocam.
Burada kesinlikle bir avantaj oynatması gerekiyordu. Fenerbahçelilerin zaten yoğun itirazı oldu niye avantaja bırakmadın diye. Çünkü tehlikeli bir hata çıkacaktı Fenerbahçe. Tehlikeli bir hata kestiği için de bir sarı karttan söz edebiliriz. Evet, Ahmet Kutucu'ya da bir sarı kart çıkması gerekiyordu. Kontrolsüz bir hareket yok ama atak tehlike ihtimali barındıran bir atak. O yüzden burada hem avantajı oynatmaması hem kart kullanmaması hatalıydı hakemin.
Peki 35. dakikada Eyüpspor tehlikeli atağında hocam Fred Ahmet Kutucu'ya faul yaparak bu tehlikeli atağı kesti. Burada bir sarı kart gerekiyor muydu Fred'e?
Kesinlikle burada da senin de söylediğin gibi tehlikeli hata bu sefer Fred kesti. Burada da Fred'e bir sarı kart gerekiyordu. İlk yarı boyunca Fenerbahçeli futbolculara kart çıkarmamak için uğraştı hakem. Eyüpsporlara da pozisyon gereği olan pozisyonlarda Fenerbahçe ile muhtemelen dengelemek açısından kart çıkarmadı. Ama itirazlarda ya da farklı durumlarda Eyüpspor'a çok kolay kart çıkardı. Burada da Fred'e bir kart verilmesi gerekiyordu. Ancak hakem bunu da atladı.
Hocam bayılıyorum böyle hakemlere ya. Hani diyorsun ya onlara vermediği kartları da öbürlerine vermeyerek dengeledi diye. Böyle maç içinde yanlış kararlarını bir takım lehine yapmış olduğu yanlış kararları diğer takım lehine de yaparak dengeleyen hakemlere bayılıyorum hocam. Onları izlemesi gerçekten çok zevkli oluyor. Sen <laughs> nasıl buluyorsun böyle hakemleri? Ne demek istersin hocam?
Yani bizim ekmeğimize yağ sürüyorlar, ne diyeyim. Gerçekten doğru. Hani biz burada hakem değerlendiriyoruz. Pozisyon pozisyon konuşuyoruz. Böyle olduğu zaman daha fazla sarı kart vermediği ortaya çıkıyor. Daha fazla faul vermediği ortaya çıkıyor. Bizim ekmeğimize yağ sürüyorlar. Şunun hatırlatmasını yapalım. Biz 17. hafta bittikten sonra 2 haftalık bir araya gireceğiz. Onunla alakalı çalışmalarımızı tamamladık. 1. haftadan 17. haftanın sonuna kadar hangi maçta hangi takıma ne kadar sarı kart verilmesi gerekiyordu? Hangi kartlarda hata yapıldı? Verilen verilmeyen tüm penaltılar, yani sarı kart, kırmızı kart, goller ve penaltıları işin içine katarak tüm hatalı kararlarla alakalı bir tane video hazırlayacağız. Bütün takımların aleyhine ne kadar hata yapılmış, kim ne kadar kullanmış onu sizlerin kamuoyunun takdirine sunacağız. Biz sadece bizim programlarımızda yaptığımız yorumlara istinaden kaç kart eksik, kaç kart fazla onları söyleyeceğiz. Artık kim kullanmış, kim kullanmamış ona kararı siz vereceksiniz. Bunun da müjdesini vermiş olalım şimdiden.
Peki hocam, teşekkür ederim bu güzel haber için. 37. dakikada Sebastian Szymanski Claro ile girmiş olduğu mücadele sonrasında yerde kaldı hocam. Hakem burada yine faul düdüğünü çaldı ancak herhangi bir karta başvurmadı. Ne diyeceksin?
Şimdi burada VAR'ın ilk olarak dahil olması gereken ve dahil olmadığı pozisyonu yaşıyoruz. Şu an bu pozisyonda VAR içeride ne yapıyor? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Keşke imkanım olsa da bu pozisyonda ne yapıyorlardı sorsam. Yani faul veriyor hakemimiz. Faul verdikten sonra Szymański'nin ayağına çok sert bir basma var. Acımasızca bir basma var. Oyuncu yere inerken ayağıyla, kramponuyla Szymański'ye basıyor. Şu şekilde basılıyor Szymański'ye. Yani bu basmanın ardından nasıl VAR çağırmıyor? Buna nasıl kırmızı kart çıkmıyor? Gerçekten aklım almıyor. Aklım almıyor yani. Burada Eyüpspor 10 kişi kalması gerekiyor. 10 kişi kalmıyor. Devamında az önce söylediğimiz şeyler devam edecek. Yanlışlar yanlışla kapatılıyor. Gel nereden yakarsan yak. %100 bir kırmızı kart. Yani burada oyuncu bilmeyerek yaptı. İşte şiddet yoktu, şuydu buydu diyebileceğimiz bir şey yok. Kesinlikle ve kesinlikle kırmızı kart çıkması gerekiyordu. Çıkmadı. VAR da çağırmadı.
Peki hocam, bu pozisyondan sonra ben şöyle bir çağrıda bulunmak istiyorum Türkiye Futbol Federasyonu'na. Geçen sene yapılan birçok itiraz sonrasında VAR kayıtları açıklanmaya başlandı. Sanırım yeterli olmuyor. Bundan sonraki süreçte şöyle bir uygulamaya gidilmesi gerekiyor bence. Bu Riva'daki VAR odasına bir tane 90 dakika boyunca kayıt yapan kamera koyulması gerekiyor. Bu kayıtların da maçlardan sonra isterlerse TFF'nin sitesinde, isterlerse de yayıncı kuruluşun sitesinde 90 dakikalık tekrarını, o çekilen anları bence yayınlamaları gerekiyor. Biz de böylelikle bu soruların cevabını da bulmuş oluruz. Yani bu pozisyonda VAR ne yapıyordu diye gerçekten merak ediyoruz her pozisyon üzerinde. Böyle bir uygulamaya gidilmesi lazım bence. Gidilirse biz de bu soruların cevabını daha net alırız. Bakalım içeride okey'e mi dönüyorlar yoksa film mi izliyorlar, hep beraber görmüş oluruz. Söyleyeceğim bir şey yoksa hocam pozisyonlara devam edelim.
Evet, edelim.
41. dakikada Tadic faul bekledi hocam. Bu sefer yine Fenerbahçe aleyhine bir elle oynama kararı verildi. Ne söyleyeceksin?
Şimdi maçın başında vermediği faullere benzeyen bir faul. O yüzden hakemin burada da faul vermemesini yanlış olarak eleştirmeyeceğim. Tadic faulden sonra elle oynuyor. O yüzden elle oynama kararı doğru.
Peki hocam, 42. dakikada önce Çağlar, ardından da Emre Akbaba yerde kaldı. Hakem oyunu devam ettirdi. Ardından Thiam'ın Fred'e bir müdahalesi vardı ve hakem burada da avantaj oynattı. Buradaki kararları nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Şimdi önce Çağlar faule maruz kalıyor. Sonra Emre Akbaba faule maruz kalıyor. İkisinde de faulü vermeyen hakem. Burada artık bir yorum farkı, yoruma dayalı bir şey söz konusu değil. Kesinlikle bir faul. İkisi de faul. İkisinde de faulü vermiyor. Sonra Thiam özellikle Emre Akbaba'ya faul verilmediği için sert bir müdahale yapıyor. Bu sert müdahaleye kart da çıkabilir. %100 kart demiyorum. Kart da çıkabilir ama hakem faul olarak değerlendiriyor. Ancak burada da faulü vermiyor, avantaja bırakıyor. Şimdi çok ciddi bir avantaj söz konusu değil. Burada kesinlikle faulü çalman lazım. Çünkü senin ondan önce çalmadığın iki faule yönelik bir Tepki var. Ortada bununla alakalı bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyla alakalı bir faul yapılıyor. Ya kart çıkaracaksın ya da oyuncuyu uyaracaksın ciddi bir dille. Kesinlikle ve kesinlikle üçünde de hatalı hakem. Hani avantaja bırakması faul verdiği için doğru sayılabilir. Ama dediğim sebeplerden dolayı burada da hatalı. Kesinlikle ve kesinlikle durdurup sert bir şekilde bak burada kararları ben veriyorum. Benim verdiğim kararlara bu şekilde tepki gösteremezsin. Bir dahakine kart görürsün şeklinde en kötü ihtimalle uyarısını yapması gerekiyordu. Onu da yapmadı. 3 pozisyonda hatalıydı.
44. dakikada Ahmet Kutucu Tadiç'e yapmış olduğu faul sonrasında sarı kart gördü hocam.
Bu da neden çıktığını anlamadığımız bir kart. Yani hatalı bir kart, kesinlikle hatalı bir kart. Niye böyle bir kart verdi? Muhtemelen deminki pozisyonların devamında bak demin Thiam'a verseydi çok daha anlaşılır bir kart olacaktı. Orada vermedi. Oyun çok gerildi diye muhtemelen sarı kartını çıkardı. Yanlış bir karar. Thiam'ın cezasını Ahmet Kutucu çekti. Hatalı yani.
Peki hocam 45. dakikada Fred sol kanattan ceza sahasına girdi ve rakibi Melih'in müdahalesiyle yerde kaldı. Pozisyon çok tartışıldı. İçeride mi dışarıda mı hocam? Aynı zamanda kart gerektiren bir müdahale midir? Senden dinleyelim bir de.
Ya tabii ki kart gerektiren müdahaledir. Ceza sahasına giriyor adam. Yani ceza sahasına artık girecek, ya şut çekecek ya orta yapacak. Artık kaleciyle karşı karşıya kalacak yani. Bu pozisyonda kart vermeyeceksin. Nerede vereceksin Emre Kargın? Allah aşkına ya bu pozisyon %100 sarı kart. İçeride mi dışarıda mı tartışması zaten var. Bu ne demek? Çok tehlikeli bir yer demek. Oyuncu gidiyor, oyuncuyu kesiyor. Bak faul vermezsen anlarım. Bu pozisyonda mesela %100 bir faul diyemeyeceğimiz pozisyon. Standardına göre buna faul vermezsen faul vermedi derim. Ama artık faulü çaldıktan sonra buna kart çıkmamasını anlayabilecek bir tarafımız yok. %100 sarı kart yani. Bence faul bu arada, hani faul vermesen anlarım diyorum da faul değil gibi yorumladığımı düşünmesin hiç kimse. Pozisyon faul artı sarı kart. Faulü veriyor ama kartı vermiyor. İçeride mi dışarıda mı sorusunda da %100 dışarıda. İçeriyle hiç alakası yok. O yüzden faul kararı dışarıda vermesi doğru ama kartı atladı.
Peki hocam 45 artı 3. dakikada gecenin belki de en çok konuşulan pozisyonu Fenerbahçe'nin bulmuş olduğu beraberlik golü hocam. Bu gol öncesinde İrfan Can'ın Caner Erkin'e bir darbesi vardı burada. Dirsekle bir darbesi vardı. Golden sonra Arda Turan şiddetli itirazdan dolayı kırmızı kart gördü. Ayrıca Caner ve Robin Yalçın'a da itirazlardan dolayı sarı kart çıktı. VAR'dan herhangi bir uyarı gelmedi hocam. Bu pozisyon yani bir skandal mıdır yoksa hakemimiz burada vermiş olduğu kararlarda %100 haklı mıydı? Ne söyleyeceksin? Seni dinliyoruz şimdi.
Bu pozisyon skandalın ağ babasıdır. Bak skandalın ağ babasıdır. Sezonun en büyük skandallarından biridir. Açıkça surata atılan dirsek, kart gerektiren dirsek atlanmış, faul verilmemiş. Başta faul verilmesi gerekiyordu da hadi o verilmedi. VAR gene uyuyor. VAR gene hakemini çağırmıyor.
Bilmiyorum, Emre Kargın hani hep VAR'da oturuyordu ya. Muhtemelen yine Emre Kargın VAR'daymış gibi bir maç izledik biz. Kendi kendine herhalde pozisyonları beyninde tekrar izleyip değerlendiriyor. O yüzden VAR'a gitmiyor. O yüzden çağrılmıyor. %100 çağırması gereken bir pozisyon. Ya sen çağıracaksın. Hakem izleyecek. Hakem diyecek ki kardeşim burada faul yok. Benim standardıma göre faul değil. Ben golü veriyorum diyecek. Ama sen çağıracaksın. Sen çağırmakla yükümlüsün. Dirsek gelmiş surata. Dirsek atılmış ki İrfan Can'ın dirseği çıkıyor şöyle ya. Daha nasıl faul olacak? Daha nasıl gol iptal olacak? Fener'in kırmızı kartında çağırmadın. Szymański'ye yapılan müdahalede kırmızı kartta çağırmadın. Onu bununla mı dengeliyorsun? Yazıklar olsun ya, bu pozisyonda gol iptal olmayacak da nerede iptal olacak ya? Vallahi billahi yazıklar olsun.
Peki hocam, ben artık şaşırmıyorum. Bir şey de demek istemiyorum. Sen yeterince değerlendirdin pozisyonu. Bu pozisyon akabinde ilk yarı bittikten sonra saha karıştı zaten. Hakemimiz de olaylara seyirci kaldı. Herhangi bir şekilde kartına da başvurmadı bu olaylardan sonra. Ne söylemek istiyorsun bununla ilgili de?
Oyuncular birbirine kafa atıyor, yumruk atıyor, birbirlerinin boğazına sarılıyorlar. Emre Kargın salına salına soyunma odasına gidiyor. Bu mu kardeşim hakemlik? Devre arası da olsa, maç bittikten sonra da olsa sen sahadayken yapılan her eylemden sen sorumlusun. Her eylemi cezalandırmakla da yükümlüsün. Oyuncular birbirine kafa atıyor ya. Geçen hafta kafa atıldı diye VAR çağrıldı. Kırmızı kart verildi. Tamam, oradaki gibi net bir kafa değil ama burada da bir kafa atılıyor yani. Hadi kırmızı verme tansiyondan şundan bundan, çıkar sarı kart ver 2-3 tane futbolcuya. Yani nasıl oralı değilsin? Nasıl bunlara gözünü kulağını yumarsın? Nasıl bunları görmezden gelirsin? Vallahi skandal ya. Yani hakem hakem çıkarmasınlar abi maça. Maçı herkes yönetir abi. Bunlara hiçbir şey verilmeyecekse zaten oyuncu düştü mü ona da faul verilir. Öbürünü de herkes maçta bunu istediğini yapar. Oyuncular kendi kendine de anlaşır yani. Hiçbir sıkıntı yok. İnan bana hakem olmasaydı golden önce İrfan Can'ın o dirseğine Fenerbahçeli oyuncular tamam faul diye bırakırdı topu. Mahalle maçı gibi düşün yani. Faul diye bırakırlardı abi topu. Hakeme gerek yok ki o zaman. Ne diyeyim abi? Bunlara kart vermeyen hakemin sahada yeri yok abi.
Evet, bir hakemin ortalama bir sezonda yapabileceği tüm hataları bir maçta yapmış oldu. Hatta ilk yarıdan yapmış oldu. Kendisini tebrik ediyorum.
Daha çok. İkinci yarıda da daha çok hata var.
Yabancı hakem, evet, ikinci yarıda da var. İlk yarıdan yani bir sezonluk hata yapmış oldu. Gerçekten pes yani, diyecek gerçekten laf yok. İkinci yarıda hız kesmeden başladık tabii ki hocam. 51. dakikada Fenerbahçe'nin ceza sahasına göndermiş olduğu uzun topta En-Nesyri Berke'nin müdahalesiyle yerde kaldı hocam. Burada offside kararı vardı. Hem offside'ı sormak istiyorum hem de eğer offside olmasaydı burada bir penaltıdan söz edebilir miydik? Aynı zamanda da çizgi alışık olduğumuz bir şekilde ekranlara çok geç geldi ve sosyal medyada da Fenerbahçe taraftarların bundan dolayı da inanılmaz bir tepkisi vardı yine. Bu pozisyon senin gözünde offside mıdır? Eğer offside'sa bile yine de bizim için penaltıyı değerlendiririz.
Evet, bu pozisyon ilk bakışta offside değilmiş gibi geliyor. Çizgi geç geliyor, doğru. Bununla alakalı da bayağı bir kıyamet koptu sosyal medyada. Bayağı sıkıntılar çıktı. Paylaşımların sayısı çok arttı. Yani haklılar Fenerbahçeliler. Geç gelmesi konusunda haklılar. Ama baktığın zaman, sonradan izlediğin zaman oyun durdurulduktan sonra iz düşümü offside gibi. Şimdi iz düşümü çok konuştuk ya geçen haftadan beri. Topun iz düşümü varsa oyuncunun da iz düşümü var. Bazı sayfalar çizgiyi aşağıdan çekiyorlar. Oyuncunun yukarıdaki haliyle hiçbir şekilde temas etmeden, böyle bir üç boyutlu bir şey kullanmadan, bu şekilde şeyin yaptığı gibi VAR sisteminin yaptığı gibi, yarı otomatik sistemin yaptığı gibi bu şekilde bir şey çekmiyorlar ortaya. Öyle bir şey çekmedikleri zaman yerden çekilen çizgide bak ayağı geride. Vücudu ne yapacağız? Vücut önde. O yüzden offside kararı doğru. Ancak çizgi geç geldi. İçeride oynama yapıldı mı yapılmadı mı? İnan yorum yapmıyorum, yapmayacağım. Çünkü yapılmış da olabilir. Neler yapmaya çalışıyorlar bilmiyorum. Yine kimi kolladığı belli olmayan bir hakem. Hem onun hakkını yiyor hem öbürünün hakkını yiyor. Hiç belli olmayan bir hakem yani. Buna ekstra ne söylenebilir bilmiyorum. Ama ben kendi görüşüme göre baktığım zaman sanki vücudun biraz daha önde olduğunu düşünüyorum. O yüzden offside'e katılıyorum. Penaltıya gelecek olursak da net bir penaltı. Berke topa dokunamıyor. En-Nesyri'ye müdahalesi var. O yüzden penaltı olarak hükmedilmesi gerekiyordu offside olmasaydı. Beklenildi, offside verildi. Karara katılmak durumundayız.
Devam edelim hocam. Maçın 53. dakikasında Fenerbahçe köşe vuruşunu kullanacakken oyunu durdurdu. Çağlar'ın dirsek darbesi vardı ve Çağlar'a sarı kart çıktı. Kart doğru mudur? Sarı mıydı? Kırmızı mıydı hocam?
Evet, kart kesinlikle doğru. Kırmızı karttan söz edebileceğimiz kadar bir şiddet yok. Kornerlerde bu şekilde kart verilebiliyormuşu göstermiş oldu hakem. Maçtaki ender doğrularından biri. O yüzden korner kullanılmadan gitti. Sarı kartını gösterdi. Doğru bir karar.
60. dakikada Melih'in Fred'e bir faul vardı hocam. Burada yine bir kart beklentisi vardı. Ama beklentiler yine boşa çıktı hakemimiz tarafından.
Burada da bir sarı kart söz konusu. Burada da Melih'e verilmeyen bir sarı kart var. Kontrolsüz geliyor oyuncu. Yanlış bir karar.
62. dakikada yine Melih ve Fred arasında bir mücadele. Fred yine yerde kaldı ancak bu sefer faul bile çıkmadı.
Evet, buradaki pozisyonda az öncekine kart vermeseydi iki kere üst üste yaptın deyip kart vereceği pozisyon. Kesinlikle bir faul. Kendi özelinde karta ihtiyaç duymayan bir pozisyon. Ancak bu sefer de faulü vermedi. Bir tık aşağıdan veriyor hakemimiz herhalde. Kart varsa sadece faul veriyor. Faul varsa hiçbir şey vermiyor. Burada da %100 faulü atladı.
Peki hocam 64. dakikada çok tartışılan bir pozisyon ceza sahası içinde, Fenerbahçe ceza sahası içinde Mehmet Thiam Fred'in müdahalesiyle yerde kaldı. Burada bir ayağa basma var mıydı, yok muydu hocam? Oyun devam etti burada. Ne söylemek istiyorsun pozisyon için?
Evet, burada ilk başta ayağa basmış gibi geliyor ama tekrarını izlediğimiz zaman kesinlikle ayağa hiçbir müdahale yok. Çime basıyor Fred. Thiam da zaten böyle bir afallıyor, düşecek gibi oluyor. Sonra düşmüyor. %100 penaltı yok yani. Kesinlikle penaltı yok. O yüzden penaltıdan söz edemeyiz. Hakemin kararı doğru.
66. dakikada bu sefer Fenerbahçe'ler bir penaltı bekledi hocam. Ceza sahasına Osayi'ye gönderilen topta bir darbesiyle yerde kaldı. Osayi Samuel burada penaltı bekledi. Biraz kolay attı gibi Osayi bunları çok yapıyor hocam. Ne söyleyeceksin?
Hayır, sana katılmıyorum kardeşim. Burada Caner Erkin kesinlikle ve kesinlikle bir dirsek atıyor. Kendisine atılan dirsekte faul verilmediği için yapıyor bunu. Caner Erkin oldukça kurnaz bir futbolcu. Burada da eğer çağırırlarsa, penaltı verirlerse bunu lehlerine, bak oradaki dirseğe vermemiştiniz, buradaki dirseğe nasıl veriyorsunuz gibi kullanmak açısından bunların hepsini düşünerek bu dirseği atıyor. Top gitmiş, oyuncuyla baş başalar, oyuncuyla baş başayken dirseğiyle oyuncunun göğüs kısmına vuruyor. Bu da net bir penaltıdır. Burada da Fenerbahçe'nin penaltısı yenilmiştir. %100 bir penaltı. Hiçbir şekilde yoruma açık pozisyon değil benim kendi görüşüme göre. Çünkü top yok ortada. Dirsekle oyuncunun karnına, göğsüne o tarafa vuruyorsun. Bu penaltıdır kardeşim. Orada nasıl gol iptalse bu da penaltıdır. Orada iptal etmedi, burada vermedi. Kendince dengeledi. Az sonra başka bir şeyle daha dengeleyecek. Yani bir ona, bir ona, bir ona, bir ona. Bütün maç bunu yaptı. Burada da hatalı karar. Burada da VAR'ın devreye girmesi gerekiyor. Ama ilk maçın ilk yarısındaki pozisyonu devreye girmedikleri için nasıl devreye gireceklerini de bilmiyorlar yani şu an.
68. dakikada yine çok ilginç bir pozisyon yaşandı hocam. Halil Akpınar Alexander Djiku'dan topu kazandı. Bir iki adım sürdü. Ardından yardımcı bayrağını kaldırdı. Faul oldu gerekçesiyle. Hakemimiz oyunu devam ettirdi. Bayrağı gördü mü görmedi mi bilmiyorum. Avantaj oynattığını da ben maç esnasında göremedim. Belki sen görmüşsündür. Gol olduktan sonra yardımcısından bayrağını gördüğü için düdüğünü çaldı. Gol iptal etti. İncelendi. Hakemin kararı geçerli kaldı ve oyun serbest vuruşla başladı hocam. Yani bu kadar kolay. Ben hep söylüyorum bunu. Savunma oyuncularına karşı en ufak bir temasta bile gerçekten çok kolay fauller çalınıyor. Bu da onlardan biri miydi yoksa ben burada yanlış mı düşünüyorum hocam? Ne söylemek istiyorsun?
Sayın maçın hakemi Emre Kargın, üstün zekalı, Türkiye'nin en zeki arkadaşımız. Böyle bir hitap koymak istedim ona. Şimdi sen çok zekisin ya. Yardımcı bayrağı kaldırıyor. Bayrağı görüyor, bu bir. Görmüyor değil. İki, avantaja veremez. Faul terse. Yani yerde kalan Fenerli, devam eden Eyüplü. Burada bir avantaj da veremez. Kime neyin avantajını veriyorsun? Bayrağı görüyor. Faul olarak değerlendirmiyor. Şimdi faul olarak değerlendirmediğin pozisyonda oynatıyorsan oynatacaksın sonuna kadar. Faul olarak değerlendirmediğin pozisyonda gol oluyorsa golü vereceksin. Bak, golü vereceksin. Çünkü sen faul olarak değerlendirmemişsin. Maçın hakemi sen misin, yardımcın mı? Ya da o az önce bahsettiğim zekanı kullanarak, çok zekisin ya. Bayrak kalkar kalkmaz çal düdüğünü kardeşim. Çal düdüğünü. Yanlış bir faul verdi diyelim. Bu kadar basit olsun pozisyon. Niye zorlaştırıyorsunuz olayı?
Pozisyonda faul yok. Tertemiz gol. Gol atılıyor. Hiçbir şey yok pozisyonda bak. Gol atılıyor. Gol atıldıktan sonra yardımcım faulü kaldırmıştı. Faul veriyorum diyor. 3 dakika önceki faulü veriyor. Nereden veriyor anlamıyorum. VAR da hakemi yine çağırmıyor. VAR ne yapıyor abi? Harbiden anlamıyorum. VAR ne yapıyor ya? Hakemini çağırmıyor. Hakem gidip izlemiyor. Bak olması gereken şudur. Vermiyorsan golü vereceksin. Hakem sana diyecek ki VAR hakemi. Burada bir faul var. Yardımcın bayrağı boşuna kaldırmamış. Gel izle. Gideceksin, izleyeceksin. Faulse faulü vereceksin. Burada da başka bir skandal. Bir tane iptal edilmesi gereken gol iptal edilmiyor. Eyüpspor lehine. Attıkları ikinci gol iptal ediliyor skandal bir biçimde. Eyüpspor'un lehine. Yani lehine olması gerekirken aleyhine yapılan hata. Fenerbahçe'ye net bir penaltı verilmiyor. Eyüpspor'a net bir kırmızı kart verilmiyor. Bunlar da Fenerbahçe'nin lehine olması gereken kararlar ama çıkmayan kararlar. Fenerbahçe'nin aleyhine yapılan hatalar. Sen bana 75, 80, 90 ne sorarsan sor. Bence yayını bitirelim. Gerçekten daha fazla konuşmamızın gereği yok. Bu kadar skandallık şeyler izlemedim. Bundan sonra da bunların seviyesine ulaşan bir pozisyon yok. Kartımızı gösterelim gidelim.
Yabancı hakem bundan sonra da karta geçiyor.
Yabancı hakemle çözüleceğini düşünmüyorum ben bu işin Savaşçım. Olayın hakemlerle alakası yok. Olayın aldıkları talimatla alakası var. Yabancı hakemle şunla bununla çözüleceğini düşünmüyorum. Yabancı hakem gelir, geçici bir çözüm olur. İki hafta yabancı hakemler iyi yönetir. Ondan sonra yabancı hakemlerin cebine de koyarlar parayı. Yabancılar da para sonuçta onlar için de kıymetli. Ondan sonra üçüncü hafta yabancı hakemleri de kendimize benzetiriz. Yavaş yavaş tüm dünyayı kendimize benzetiriz. O yüzden ben desteklemiyorum bu kararı. Özür diliyorum seyircilerimizden. Pozisyonların devamını okuyacaktık ama bunlar gerçekten yeterli. Daha fazla bir şey okumaya gerek yok. Ben net bir şekilde kırmızı kartımı çıkarıyorum. Sezonun en kötü yönetimlerinden biri, sezonun en kötü VAR yönetimlerinden biri aynı zamanda. O yüzden net bir şekilde kırmızı kart veriyoruz. Emre Kargın da neden hep VAR'da olduğunu, neden sahalara çıkmadığını bu maç göstermiştir. Bir daha da hiç sahada görmeyiz inşallah.